Herkese merhabalar. Miyav Kit tırnaklar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Buğlem Asya'nın çok istediği
Tırnaklar, tırnak, tırnak, tırnak.
kedili tırnakları takacağız.
Hayır anne, bu kedilerin adı Miyav Cutie.
O ne annem ya?
Aynı Hello Kitty gibi Miyav Cutie. Koydum.
Evet. Tamam öyle olsun o zaman.
Hadi başlatalım.
Gel göster şöyle.
Şöyle açılıyor.
Bir dakika anneciğim, anneciğim bir dakika. Arkadaşlar şöyle bir bakın.
Şu kediye ben Miyav Cutie diyorum arkadaşlar.
Buğlem Asya kendi kurdu onun adını. Takma tırnakları şimdi takacak Buğlem.
Evet, hadi başlayalım.
Ama Miroş'a dikkat et, ağzını almasın, tamam mı anneciğim?
Geldim, geldim, geldim.
Buğlem Asya'nın kardeşi Miroş da burada.
Ya. Ay anne, buna içinden gri bir şey çıktı.
Ya. Efendim. Bilmiyorum anneciğim, üzerine beraber okuyacağız. Bakalım.
Anne ama bunda kullanım kılavuzu yok.
Anneciğim arkasında yazıyordur burada.
Ha.
Ya.
Tamam.
Getir bir, bir şunu ben bakayım.
Sen bakadır.
Arkasında ne diyormuş bakalım.
Ben de arkadaşlarıma göstereceğim.
Tamam sen göster. Miroş dur ama sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar, yapışkanımız bu.
Annem o yenmez. Onu bana verir misin? Anne bakacak buna. Bakalım şöyle. Ee, önce tırnakları sanırım şey yapacağız kızım. Arkasına bant yapıştıracağız. Sonra da... Anneciğim bir dur.
Bu bant olabilir.
Evet neyse dur, ben kendi bildiğim gibi yapayım. Şu green ne olduğunu ben de anlamadım. Tamam mı?
Acaba gri sadece eğlence mi katmak istiyor?
Bilmiyorum annem.
Daha önce hiç biz denemedik.
Bakalım bir dakika, getir tırnaklarını. Evet biz küçük tırnaklarımızı çıkarmaya başlıyoruz. Bu en küçük tırnağı Buğlem Asya'nın, minicik minnoşuna takılacak. Dur, şu parmağı takılacak.
İşte onunkini zaten tahmin edersiniz.
Miroş hayır, senle elleme, hayır.
Onunki de işte şu, şu, şu.
Ay bütün tırnaklar döküldü. Evet tırnakları şuraya koyduk arkadaşlar.
Arkadaşlar beni
Ülkü Miray bir çarptı, hepsini döktü.
Arkadaşlar benim küçük tırnağımı buldum.
Efendim annem. Şöyle çevireyim.
Bakın şu tırnak.
Evet.
Diğeri de şu tırnak.
Evet anneciğim.
Ana bak bu böyle.
Buğlem şimdi bak, bu en küçük tırnak vardı ya, onun bantını bunun arkasına yapıştıracağız. Bunu da tekrar tırnağına yapıştıracağız anneciğim. Tamam mı?
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Bu gri şeyin hala biz ne olduğunu öğrenemedik.
Evet ne olduğunu çözemedik biz arkadaşlar. Biz kendi bildiğimiz gibi yapacağız bunu. Olmazsa artık tekrar bakarız.
Acaba tırnaklar çizilmesin diye üstünde ne tutuyoruz bunu?
<laughs> Miroş'un elleri. Bakalım annem.
Tırnaklar.
Kızım şöyle tut sen kamerayı. Parmaklarının önüne gelmesin. Tamam mı? Ben takarken arkadaşlarım da görsün. Şöyle açıyoruz.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi çıkıyoruz ve
Ay çıkaramadım. Şöyle içlerine arkadaşlar bantlar var. Anneciğim sallama dur. Şu şekilde bant var. Onu şöyle içine yapıştırıyoruz. Bakın bu şekilde. İçinde şu an bant var burada. Buğlem dur anneciğim.
tutar mısın sen?
Bir dakika gösterelim. Kızım bir durur musun annem?
Tabii sen tutar.
Böyle arkadaşlar ben hepsine tek tek bantlara yapıştırayım. Buğlem Asya tutamıyor çünkü. Bir dakika annem. Sonra geliyoruz. Getir anneciğim tırnağını.
Arkadaşlarım hepsi bitti, hepsi bitti arkadaşlarım.
Getir takalım. Hadi çıkar anneciğim onun bantını.
Arkadaş, arkadaşlar çok tatlı oluyor ve ay bir sürü şeker oluyor.
Miroş hayır sen alamazsın bunu. Bu ablana göre. Getir annem. Şöyle göstereyim. Gösteremiyorum ama. Getir annem. Bir dakika gösterelim. Hemen kaldırıyorsun parmağını. Şöyle bir bakın.
Tatlı oluyor.
Evet. Şu tırnak mıydı anneciğim bu da?
Evet, bu tırnakta.
Şöyle takalım. Ama büyük sanki buraya.
Evet, güzel, güzel, güzel.
Neyse tamam. İstediğin gibi takalım. Diğerlerini çıkarabilir misin?
Evet.
Ben mi çıkarayım?
Çıkarım şimdi hangisini?
Ee, sanırım şu ikisi. Yok, şunlar ikisi.
Hı, başlayalım.
Bu ikisi. Arkadaşlar bu Buğlem Asya'nın tırnakları çok tatlı oluyor.
Evet, şeker gibi. Anne, sanırım biz şunlar yanlış yapıştırdık.
Efendim bakalım. Nasıl?
Yanlış yapıştırdık. Bunlar buranın yer değildi sanki.
Anneciğim o şekilde ama boyutlar hepsinin.
Ne yapalım?
Getir bir. Bu ellerini çok kaldırıyorsun ama çekemiyorum ki. Gösteremiyorum. Eminim arkadaşların hiçbir şey göremiyorlardır şu anda.
Al.
Tamam sen bırak artık gerisini ben çıkarım. Zaten tırnakları taktığımız için çıkaramazsın.
Hayır, ben çıkarım. Çıkarım.
Şöyle bu tarafa sana mı baksın bunlar? Yoksa karşıya mı baksın?
Bana, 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 bana.
Sana mı? Şöyle minik kediler.
Köpek.
Köpek mi bu?
Köpek.
Ama kediye çok benziyor.
Ama köpek.
Tamam. Hmm.
Oo.
Bunu da dur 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 dur. Arkadaşlar böyle kolay yapışıyor çünkü içlerinde yapışkan var bunların.
Hadi başlayalım.
Evet.
Bu mu? Bunlar mı?
Evet anneciğim bunlar.
Bakın arkadaşlar.
O tırnakları yapıştırdıktan sonra diğerini nasıl çıkaracaksın? Çok merak ediyorum.
Ne?
Diğerlerini nasıl çıkaracaksın şunları? Bunları yapıştırdıktan sonra çıkaramazsın.
Ya. Yaparım.
Bence onlar da çıkar.
Tamam.
Çok zorlanırsın.
Çok renkli ama çıkarması.
Evet.
Alana çocuğun çıkarmasını tavsiye ederim.
Allah Allah.
Düştü. Düştü.
Tamam, şu tırnağın mı düştü? Tekrar yapıştırırız.
Neyse. Alana çocuğun çıkarmamasını tavsiye ederim.
Bence de bak, çıkarmaya çalışırken arkadaşlar Buğlem Asya tırnağını düşürdü. Tamam, artık ben yapıştırıyorum, tamam mı?
Bu da düştü.
Anneciğim zorluyorsun çünkü. Bunlar yapışkan herhalde çıkacak.
Aha tak.
Bu muydu?
E, evet orayaydı. Oh.
Şu da şurayaydı sanırım.
Evet o da orayaydı. Oh.
Acıyor mu yaparken?
Ya.
Niye o diyorsun? Acıyor gibi.
Anne ters o.
Ters mi? Böyle mi takılacak?
Öyle. Öyle takılacak.
Çok güzel oldu. Böyle nasıl? Ters mi doğru mu? Doğru sanırım.
Ters.
Ters mi?
Evet.
Ama doğru.
Ters.
Nasıl ters ya?
İşte ters.
Şöyle takalım o zaman.
Doğru.
Oldu mu şimdi?
Evet oldu.
Tamam. Şunlar.
Şöyle şöyle şöyle.
Ama getir, yaklaştır ellerini, yaklaştır. Şöyle bana göster. Görmüyorum çünkü.
Ya arkadaşlar şeker gibi tırnaklar.
Tamam oldu. Diğerini getir. Buraya gel şöyle.
Şeker gibi tırnaklar oldu ya. Arkadaşlar her çocuğun almasını ta
Şimdi göster bize. <laughs> Düşürdün yine.
tavsiye ederim.
Sevdiğin için tavsiye edersin. Arkadaşlar Buğlem Asya bunları çok istiyordu. Sonunda aldık ama yapışkanları sanırım çok kuvvetli değilmiş.
Evet. Biz bunu tırnak yapıştırıcıyla hallederiz değil mi?
Ama anneciğim tırnak yapıştırıcı zarar verebilir belki tırnaklarına. Sen çocuk olduğu için belki bunun yapışkanını daha az etkili olanını koymuşlardır içine. Ya, ama çok tatlı oldun.
Anne, o zaman biz çocuk için tırnak yapıştırıcı alalım.
Efendim? Olabilir bak o.
Olur. Değil mi?
Evet. Nasıl oldu arkadaşlar Buğlem Asya'nın tırnakları?
Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, çok Çok tatlı. Arkadaşlar, bunu alan her çocuk için, çocuklar için tırnak yapıştırıcıyı tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, Buğlem Asya'dan günün tavsiyesini de aldığınıza göre biz şu anda videomuzu kapatıyoruz artık. Şöyle tekrar gösterelim ama koy ellerini yere. Koy koy koy. Çok tatlış oldular.
Arkada
<laughs> Getir getir. Ay anneciğim, bu nasıl bir gülüş?
<laughs>
Evet. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
tavsiye ederim almanızı. Görüşürüz.
Hoşça kalın.